Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars'taki challenge'ımızı Mustafa yapacak. Sizin yazdıklarınızı baktım, Mustafa'ya çok şey gelmiyor. Ben dedim ki bari bana yazılanları Mustafa yapsın. Mustafa ile şöyle bir sıkıntımız var. Mustafa bilgisayardan, yani BlueStacks'ten oynayamıyor abi. O yüzden biz de telefonu çıkardık. Mustafa telefonla oynayacak, benim telefonla.
Ne güzel.
Şimdi bakalım Mustafa nasıl yapacak, ama ondan önce bir videoyu durdurup like, yorum, Mustafa için bir şeyler yapın. Yoksa bak bu Mustafa'yı döverim. Bak bu Mustafa'yı dövmemi istemiyorsanız, tamam mı? Dövmemi istemiyorsanız hemen
Ben zaten alçımı çıkardım.
hemen yorum atıyorsunuz. Like atıyorsunuz. Daha çok yorum, daha çok like istiyoruz. Evet, şimdi ilk challenge.
Aha acıdı.
İlk challenge. Saça başa bakar mısın? Saça başa bak.
Kestim diyorsunuz.
Oğlum berberler kapalı, ne yapalım? Bu arada ellerimizi sık sık yıkıyoruz arkadaşlar.
Ben yıkamıyorum.
Yakın temastan uzak duruyoruz.
<laughs>
Biz şimdi evin içinde olduğumuz için yakın temastayız ama sokağa çıktığımızda, çıkmak mecburiyetinde olduğumuzda, yoksa çıkmıyoruz. Çıkmak mecburiyetinde olduğumuzda hemen eve geldiğimizde ellerimizi yıkıyoruz. Şimdi ilk şeyimiz, ilk challenge'ımız, oku bakalım Mustafa.
Bayağı konuştum.
Oku.
Sen oku, benim okuma yazmam yok artık. <laughs>
Şehriyar İsmailov. Abi Frank'la savaş topunda bir gol atamazsan bir boyuk kutu aç. Boyuk açacağız. Büyük değil, boyuk.
Aynen boyu kaldı.
Boyuk kutu. Hadi bakalım. İsmailov bu arkadaş büyük ihtimal şey biliyor musun? Azeri. Bence Azerbaycan.
Aynen.
Eğer izliyorsan videoyu yazar mısın Azerbaycan'dan? Bence Azerbaycan'dan bu arkadaş.
Boyuk.
Azeri arkadaş.
Boyuk. <laughs>
İşte Azeri olduğu için Azerileri biliyor musun? Gol atmasın biliyorsun değil mi?
Yo. Lan git lan.
Öleceksin.
Ölmem.
Hadi bakalım.
Al dondurdum onu. <laughs> Ama kaçtım.
Dondursan ne olacak? Sana şey attı, bomba attı.
Ne haber?
Tik. Aa, tik indirdin de top nerede oğlum? Seni gol atmalısın.
Bot 5'te. Bot onu vermezse seni
Bot mu ne bot oğlum?
öl lan. Dondu, ben geriye git. Kim öldürdü lan beni?
Vallahi öldün. Bak büyük kutu açacağız.
Açalım ne olmuş ya? Bir büyük kutuyu ben kastım zaten. Benim hakkım o büyük kutu belki. Sen nereden biliyorsun? Ha, aferin lan Tek. Adamsın ya, öldüm. Help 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 help.
Bekle bekle bekle.
Help me.
Güzel.
Tekrar dondur. Ağzına vur ondan sonra onların.
Güzel. Bir daha.
Ananı yıka, ben şu topu alayım kaçayım geri.
Şuna bir ateş eder misin?
Dur dur dur, ben geriye kaçıp can doldurayım.
Bak. Tamam, devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Öldürdü o. Öldürdü o. Öldürdü.
Tamam. Ben şimdi nasıl gol atacağım?
Bak.
Manyaklar ya. Gel gel. Al. Hadi.
Devam et. Devam et. Sağdan. Evet. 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 Gir oraya. Gir oraya. Canım var.
Ananı!
Bağırma. Atamadı.
Ne güzel. <laughs>
Hadi devam et. Olacak olacak. Atacak atacak. Bir gol atacak arkadaşlar.
Atamam ki. Adamlar daha güçlü. PSG yazmış. PSG şeyli sanki manyak.
Ne alakası var PSG şelinin?
Bu mal mı lan?
Oğlum ben sana bir şey diyeyim mi? Ultini yanlış yere atıyorsun.
5 kere öldüm.
Adamların var ya kalesinin ağzını patlatsaydın şimdi çoktan gol attıydın. Devam et.
Patlatmadım ki manyak.
İşte ultini sen oraya atacaksın. Boş ver adamları. Ultinle git. Ultini doldur. Adamların bir kalesini bir boşalt.
Ha, öldürdüm malı.
Tamam.
Al dondum.
Bekle.
Al dondum dondum dondum.
Tamam tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Dondum tekrar dondum dondum. Öleceğim öleceğim. <laughs> Ben geriye çıkıyorum.
Al kırdın kırdın diyor diye biliyor musun? Şimdi ultini git o adamın. Ulti atma şimdi. Bak git o adamların kalesini. Oraya gitme.
Baba adam al, adamlar gol atacak, ondan sonra biz kaybedeceğiz.
Adamların kalesini. Oğlum bizim challenge'ımız ne? Biz bir tane gol atacağız. Adamların kalesinin önünü açsana bak. Adamlar senin kalenin önünü açtı.
Yok kaybettik kaybettik.
E adamlar senin kalenin önünü açtı. Ben sana diyorum. Sen niye beni dinlemiyorsun? Neyse. Aç bir büyük kutu. Yapacak bir şey yok. Açalım. Şehriyar. Oradan değil. Burada bak büyük kutularımız var.
<laughs>
Adilik yapma. Adilik bak burada 5 tane büyük kutum var benim.
Hadi 5 tanesini de açalım.
Aç oradan. Hayır, bir tane açıyorsun.
<laughs> Vermedi vermedi.
Devam et. Devam et. Devam et. Devam et.
Hepsini mi açayım?
Hayır.
<laughs> Devam et devam et ya.
Sıradaki. Sıradaki challenge.
<laughs>
Los Angeles Crimes Türkiye. İstediğin karakterle maça gir. Birinci olamazsan kendi hesabına 30 taş al. Paran gitmesin diye 30 ha. Yoksa daha fazla isteyecekmiş. Tamam. Hadi bakalım. İstediğimiz karakter olduğu için yapacağını sanıyorum. İstediğin karakter.
Daryl. Daryl.
Birinci olabilir misin?
Olurum benim Daryl. 17 rütbe. Yani kasarım. Gel ben Daryl'la 15
Hadi bakalım. Daryl'la birinci olacağız arkadaşlar. Bak şu.
şerefsiz.
Hemen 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 şunu al. Şunu al.
Selamun aleyküm.
Evet. İlk adamını al.
Ne haber?
Al onu. Güzel.
Bulla mı yürüseydin? Bulla daha avantajlıydı.
Artık aldın oğlum. İstediğin karakter dedi, girdik. Bekle bekle. Bence var ya.
Adam bulursam üstüne atlayacağım ama az yüklü ol.
Bak şurada var. Bence yükler neredeyse yükleri toplasana. Orada var ya biz kamerada ne alemdeyiz hiç bilmiyorum.
Ah.
Telefonla oynayınca var ya kameranın ne alemde olduğumuzu farkında değilim. Burada zaten göremezsin ki adam orada saklıysa. 5 kişi kaldı. 4 kişi kaldı sen hariç. Buradan karşıya mı geçeceksin? Ne yapmayı planlıyorsun Allah aşkına?
Bana kılıcım.
Harbiye geçti ya lan.
Nerede?
Demek ki öyle bir şey var. Al, al onu. Al onu.
Öleceğim öleceğim dur.
Ölmesin, al. Güzel, bir tane daha.
Hadi.
Son bir tane.
Evet.
Güzel.
Ananı satayım.
Saklan, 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 saklan.
Ananı satayım.
Güzel. Çok güzel. Çok güzel. Gösterme kendini. Onun şimdiki şey bitecek. Güç bitecek. Yukarıda güç var. Yukarıda güç var. Yukarıda güç var.
Tamam ben onu ultiyle alayım bir güzel. Aldım. Sen
Güzel. Aşağıda da güç var. Dur, hesaplaşma.
ne yap?
Sakın, sakın, sakın.
Ölmem.
Ultin dolmadı değil mi?
Evet. Ama kendi kendine doluyor. Mükemmel işte bu karakter. Severim karakterimi.
Hadi. Nerede? Adamı kaçırdık ama.
Adam üstte.
Güzel, ultimiz doldu.
Adam nerede? Adam nerede? Adam nerede?
Of iyi.
Yanlış yere attın. Var ya, en büyük hatamız bu oldu bizim. Dıdıdırın. Güzel. Güzel. Birinci olduk. O zaman 30 taş almıyoruz.
Hadi bir tane daha açalım.
Hayır, hayır, hayır.
<laughs>
Hayır, onları kasmak için neler yapıyoruz biz? Şimdi açmıyoruz. Bu arada var ya, tiket az kaldı biliyor musun? Şimdi şeye gelelim.
Hep ben kalacağım zaten.
Ne diyormuş sıradaki?
Bari.
Halil Çalışkan arkadaşımız. Abi Barley ile maça gir. 2 tane gol atamazsan 5 tane savaş kutusu aç. Ne olur artı birleyiz. Tamam. 5 tane savaş kutusu dediği küçük kutu değil mi? Büyük kutu değil. Hadi bakalım Barley ile. İnşallah oraları kaydetmiştir.
Mal lan bu. Ver lan o topu. Topu ver abim, topu ver.
Ver. Ver. Topu ver. Topu ver. Topu ver.
Topu ver lan.
Topu ver. Tamam. Topu ver.
Topu vermedi.
Topu ver. Güzel. Güzel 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 güzel.
Neyse güzel. Öldü adam.
Tamam, o da öldü işte. Al bundan.
Dur şey.
Al bundan. Lan Bibi. Lan Bibi.
Edepsiz topu bana verecektin.
Topu sen al.
Ya alamıyorum ki, adamı önüme geçiyor.
Ha.
Önüme. Öküzler çünkü. Al öldüm. <laughs> Bu nereye gidiyor? Bizim kaleye mi atacak lan bu deli? Girme.
Evet. 2 gol. Yoksa gitti. 5 tane savaş kutusu atacağız.
Savaş. O topu bak.
Al ve at. Al ve at Mustafa. İlk golüm. Al ve at. Mustafa!
Lan ne yap?
Mustafa! Atamadı. <laughs> Kaybettik. Önümdeki topu atamadım Mustafa. Bu arada kameradan çıktım biliyor musun?
Ay, o zaman ben zaten minnacım tabii çıkar. Al.
Ha. Mustafa.
Bunu ben atayım bari.
Atsan da artık
GG's.
GG'yiz. 5 tane savaş kutusu, hadi bakalım.
Hadi açalım beraber. <laughs>
<laughs> 5 tane.
5.
Kaydı durdurma bak. Oğlum oradan değil. Savaş kutusu diyor ya.
Doğru ya.
Sen niye dinlemiyorsun? 1, 2,
2 3 milyon. <laughs>
3, 4
3 bu da.
ve bu da 5. Ne yapıyorsun? 6'yı da açıyorsun. Sen elini çok kötü alıştırdın ha.
<laughs> Artı savaş kutusu açmaya hazırım.
Hadi bakalım. Şimdi ne demiş?
<laughs> Rosayla hesaplaşma 10.
Veli Ambarcı. Oku bakayım. Veli Ambarcı arkadaşımız. Rosa ile hesaplaşmada 10 yük toplayıp birinci olamazsan 5 büyük 2 küçük.
5 1 2 10.
Rosa ile 10 yük toplayıp birinci olacağız. Seçtin mi Rosa'yı?
10 Hoca. <laughs> Al internet gidiyor.
Neyse ya Rosa.
İnternet sıkıntısı beni seni de diyor zaten.
Valla.
Hemen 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 10 yük toplayıp birinci olmalısın. 10 tane de yük istiyoruz. 3, 7 tane daha toplamalısın. Şu aşağıya al. Ha. Bak şey, Crow geliyor.
Evet. Efsanevi. Ama efsanevi değil o. Noob bir efsanevi o.
Gelsin gelsin. O Crow'u da alırsan 6.
Ya koyacağım senin grubuna ya. Git ya.
Mustafa. Terbiyesiz konuşuyorsun Mustafa.
Gel gel. Sen şimdi yalnız sen bana atar gider yapıyordun değil mi? Al sana atar gider.
Güzel. Kaç oldu? 6 oldu.
6, 4. 4.
Savaşçılar gidiyor. 4 tane daha almalıyız Mustafa. 4 yük.
Birinci olurum yani ben. 10 yükte birinci olurum ben.
İnşallah. Şunu al, şunu al. Şu sana engel olacak.
Evet.
Güzel. 7 yük. Kaldı 3 yük.
Ben şunu da alayım bir tane.
Artı bir de birinci olmalısın biliyorsun değil mi?
Evet.
Şunu da al.
Anam yavaşladım. Ben ultimi açmam lazım yoksa ölecektim babam.
Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Dedi git Leni.
Şuraya gir saklan.
Al. Ya ölme ölme ölme.
Saklan. Şuraya gir saklan.
Ölme.
Bekle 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 bekle.
Ölme ölme ölme.
Canın da olsun bekle. Canın da olsun bekle.
Tamam bekliyorum bekliyorum. Ben şuna bir dalayım.
Şimdi ha.
Yoksa bu benim başıma
Aynen aynen. Kaçıncı yük? 10 yük. 11 yük. Yükü tamamladık. Şimdi birinci olmalıyız. Hesaplaşmada bekle. Canın da olsun bekle. Adamda şey var.
Ben o yükü de alsam mı lan?
Bekle.
Ha, orada yük var.
Hayır hayır hayır, yüke gerek yok. Bekle. Hadi oğlum. Şimdi. Yes. Yaptık. Evet, yaptık arkadaşlar.
Evet, iki maç kaybetti, iki maç kazandım. <laughs> Ne güzel. <laughs>
Yaptık. Neyse. Videoyla ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada Mustafa için bol bol like ve bol bol yorum. Mustafa sen ne diyorsun? Sen de son konuşmalarını yap, kapatacağız.
Güle güle.
Bu kadar mı?
<laughs> Evet. <laughs>
Hoşça kalın arkadaşlar.